Ne demek ayrılıyorum? Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Öyle kafana göre gidemezsin. Olmaz.
Gülseren ne oluyor? Niye bağırıyorsun gene?
Gidiyormuş. Yarın da gelmeyecekmiş.
Yapacak bir şey yok. Gidiyorum artık, söyledim size.
Olur mu hiç öyle şey evladım? Yani dünden söyleyip bugün gidilir mi?
Yerine biri gelmeden gidemezsin. Gidersen de maaşın yanar. Anladın mı? Ona göre.
3 aydır maaş falan yok zaten. Vermiyorsunuz.
Saçmalama, yalan söylüyorsun. Anne ne diyor bu?
Ben de bilmiyorum.
İnanmıyorsan kocana sor. Bende yalan yok.
Kızım, mutlaka bir yanlışlık olmuştur. Bizde paran kalmaz. Sırf bunun için gidilir mi?
Hizmetçi değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Yalan dolan, nankörlük, her türlü pislik sizde.
Asıl pislik sizde. Burnunuz hep havada. Batıyorsunuz ama hala kıstassınız. Kendi tuvaletini kendin temizlerken anlarsın biz nasıl insanlarız.
Defol git. Defol! Defol! Herkese anlatacağım nasıl biri olduğunu. Referans bile bulamayacaksın. İşsiz kal, sürün de aklın başına gelsin. Sen de nerede kaldın? Bir saattir parkta bu çocuk ya. Bir saattir hasta edeceksin çocuğu.
Ya ben tartıştığınızı görünce özel olduğunu düşündüm. Girmek istemedim.
Öyle mi? Çok incesin. Bana sökmez bu numaralar. Hepiniz aynısınız. Ya çalar çırparsınız ya da evin beyini ayartır, zengin hayata kapak atmaya çalışırsınız.
Gülseren, kızdan hırsını çıkartma. Çocuk korkacak, kendine hakim ol.
Ne oluyor burada?
Evde çalışanlarla arama girme. Girmeyin.
Yok. Eşiniz haklı. Ben haber vermedim gecikeceğimi, merak etti haliyle.
До свидания.
Bu kızı da mı kaçırdın? Hı? Tebrikler sana.